Merhaba güzel insanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eşref Rüya dizisinin beklenen on dördüncü bölümü hakkında konuşacağız. on üçüncü bölüm sezon finalinde yaşanan büyük olaylar hala aklımızda tazeyken, yeni sezonun ilk bölümü için bazı güçlü tahminler ve analizlerim var, hazırsanız başlayalım. Hatırlarsanız sezon finalinde Eşref, Rüya'dan gelen o gizemli haberle sarsılmıştı. Bu haberin içeriği hala açıklanmadı ama büyük ihtimalle ya Rüya'nın geçmişiyle ya da Eşref'in geleceğiyle ilgili. Yeni sezonda bu gizem açılacak ve karakterler arasındaki dengeler tamamen değişecek gibi görünüyor. Kadir'in yükselen gücü ve Nisan'la olan yakınlaşması, Eşref'in sabrını zorlayacak. Bu sezonda Eşref'in daha karanlık ve mücadeleci bir karaktere dönüşmesini bekliyorum. Ayrıca yetimhane çevresinde dönen kirli planlar da on dördüncü bölümle birlikte yeniden sahneye çıkabilir. Yeni sezondan gelen bazı sahne görüntülerine bakarsak, aksiyonun da dramın da dozu artacak. Hem eski hesaplar kapanacak hem de yeni çatışmalar doğacak. Özellikle Rüya'nın geri dönüşü, dizideki tüm dengeleri alt üst edebilir. Kısacası, Eşref Rüya on dördüncü bölüm ile birlikte bize çok daha derin, karanlık ve heyecan dolu bir hikaye vaat ediyor. Sizce Rüya'nın getirdiği haber ne olabilir? Kadir'in planı başarıya ulaşır mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.